Güneşe yolculuğun vaktidir. Kalk dedi, zamanın her anında ayak izleri olan ses. Kalk ve kaldır ruhunu saran bu bilinmezlikler perdesini. Takvim yapraklarının her sayfasına ulaştır sessizliği yırtan haykırışlarını. Kalk dedi, yeni doğmuş bir kız çocuğunu varlığın üstüne, zamanın ötesine çıkar. Bir kadının ayaklarının altına göm kurtuluş diyarının anahtarlarını. Ey ruh ile aklın kavuşturan tay! Ey zamanın en kuytu köşelerine seslenen, doğruluğun zamana vurulmuş mührü! Aklını Hubel'in vahşi suratında unutmuş, ruhunu ta zamandan bırakıp gelen bir devir şu yaşadığımız. Hubel şimdi ne bir kaya parçası ne de mermerden bir heykel. Hubel bayrak denilen bir bez parçası bazen. Bazen de arzulara boyunduruk ipini bağlayan havanın en çıplak hali. Hubel arzın parsellenmiş sınırlarında tel örgüsü. Zihinlerin kuyruğuna bağlanmış pranga. Ey şafağın ilk ışıklarıyla hurma bağlarındaki çitleri söküp atan, güneşi omuzuna yüklenmiş küheylan. Sınırlarla örülmüş şafaklarımıza koş, kaldır zihinlerdeki bütün çitleri. Ey adaletin tarihe kaydı düşmüş hükümdarı, tek sarayı mazlumun yüreğinde kuran, yoksulların peygamberi, sesini yükselt de aktan da karadan da kurulmuş bütün saraylar yıkılsın. Yıkılsın temeli kölelerin kalbinde olmayan her iktidar. Temelinde kölelerin kanı olan düzenler. Ey yere gökten yağan çeşme! Şimdi yalancı çeşmelerden besleniyor ruhumuz. İçtikçe yabancılaşıyor kendine insan, ızdırap sarıyor bedenini varlığın. Ab-ı hayat olmayan her çeşme yağmurdan uzaklaştırıyor bizi.
Ey gülümsemenin kinden daha güçlü olduğunu gösteren mucize! Gidin hepiniz azatsınız diyen yüreklerin fatihi, en çok da ruhunun aynası, varlığının varlık sebebi olan bu nidana muhtaç şimdiki zaman. Ey aşkın sevgili öğretmeni, zamanın kirletilmemiş sokaklarında gezinen sevda ulağı, bakıver gözlerimize, uğrayıver kalplerimize de uğruna hicret edecek tercihlerimiz olsun. Bütün tercihlerimizin menzili aşk olsun. Aşkın bembeyaz sakallarında açılsın mühür yemiş zamanın kalpleri. Aşk değil midir kanatlarında taşıdığın müjdenin diğer adı? Aşk değil midir Hira'dan zamana ulaştırdığın çağrı? Aşk değil midir avucuna alıp tarihin karanlığına savurduğun, kum tanelerine yüklediğin dualar? Aşk değil midir senin adın, adını müjdelediğin Rahim?